Niloya derler adına, rengarenk boya. Niloya, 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 Niloya. Fırçamla rengarenk oynayalım boya boya. Tospik sevimli bir kaplumbağa. Niloya, Niloya.
E, sevimli hayvanlar.
C E
E,
Düşme. C Geyik. Canım kardeşim benim, dikkat et, düşme.
Ayşecik o geyik değil, keçi. Bizim haylaz keçi. Ayşecik
Geyik.
haylaz keçi. Geyik değil.
Geyik.
Ayşecik o bir kaplumbağa. Benim tospişim.
Sim.
Ayşecik bizim hayvan dostlarımızı tanımıyor.
Evet, gördüğü her hayvan. Hayır Ayşecik, o sincap.
Galiba Ayşecik.
Geyik.
Evet, bu kadar oyun yeter.
Gördüğü her hayvana geyik diyor.
Saati.
Geyik.
Yeter. Şimdi Ayşeciğin uyku saati.